Merhaba arkadaşlar. Bugün kalktım, nereye gideceğimi de bilemedim. Hafta tatilimin ilk günü. En güzel diyar ana diyardır demişler. Ana baba ocağı demişler. Ben de çıktım gidiyorum Kütahya'ya. Şu an Ankara'dayım. Bakalım, hayırlı yolculuklar diyelim. Şimdi yedeğimizi de alalım. Herhangi bir yolda sıkıntı çekmeyelim. Şu an depomuzu da doldurduk. Polatlı'dayım. Yolculuğumuz devam etmekte. Yolculuğumuz devam ediyor. Sesi duyuyorsunuz mu? Nasıl kızmış ama.
Oo, lastikler bile sıcak. Bayağı kızmış. Yola çıktığımdan beridir ilk defa daha mola verdim şimdi. Biraz hem motor da dinlensin. Şu an Eskişehir Sivrihisar yolundayım. Bu yol seksen yedi kilometre olması lazım sanırım. Dümdüz yol. Şöyle. Bas bas. Basabildiğin kadar bas. Yol çok güzel. Çok kaymak bir yol. Aslında çok da tehlikeli bir yol. Çünkü sürekli düz yol insanın uykusunu getiriyor. Öyle. Görüşmek üzere. Durdum burada. Motor dedim hem bir dakika dinlensin hem fotoğrafını çekeyim. Fakat çalışırken motor stop etti. yedi yüz elli kilometrede almıştık en son. Şu an benzinimiz bitti. yedi yüz elli, sekiz yüz elli, dokuz yüz desek, e, tam gaz geldim ben. seksen doksan basaraktan geldim. yüz elli kilometre yol yapmış.